Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 26 Ekim 2023 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şanslı 6 adet numaramızı küçükten büyüğe siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışalım. 1, 31, 40, 42, 45, 56. Bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirsiniz. Bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 1 numara çıkmış. 10-20 arasından numara yok. 20-30 arasından numara yok. 30-40 arasından 1 numara var. 40-50 arasından tam 3 tane numara çıkmış. 50-60 arasından 1 numara çıkmış. Genel itibariyle sayılar yüksek numaralardan belirlenmiş. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere. Görüyorsunuz çekilişimiz bu şekilde noktalanmış. Yarın saat 20'de 10 numara var ve yarın saat 20'deki 10 numara çekiliş sonucuyla bu hafta içini noktalıyor olacağız. Süper Loto oyunu biliyorsunuz çılgın sayısal lotodan sonra en yüksek ikramiye veren ikinci şans oyunudur. Ekranda da zaten tüm numaralarımız, şans numaralarımız belirlendi. Bir sonraki çekilişte ne kadar büyük ikramiye verilecek onu da aktaralım. 6.7 milyon yani 6 milyon 700 bin ikramiye bir sonraki çekilişte büyük ikramiye olarak 6 bilen kişiye verilecektir. Bu videomuzda 26 Ekim 2023 Perşembe'nin Süper Loto çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.